Ee, bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi oynuyoruz. Ee, bu arada sesim kötü gelebilir, hastayım. O yüzden kusura bakmayın. Hemen oyunumuza başlıyoruz. Günümüze de başlayalım. Patatesle e, etimizi aynı anda yapıyorum. İki elimi birden çalıştırıyorum. Yine patates yapalım. Ben önce üç tane yapıp öyle veriyorum. Daha iyi oluyor yani. Paralarımızı alalım. Yine patates yapalım. Çok çabuk bitiyor çünkü. Paralarımızı alalım. Arkadaşlar siz de Döner Efsanesi oynuyor musunuz? Ben bu oyunu çok seviyorum. Gayet güzel bir oyun. Oynamayanlara tavsiye ederim. İki tane Fanta istemiş. Onları da verelim. Bir sana, bir sana. Ay paralar. Bakın hırsız geliyor. Hırsıza dikkat edin. Paralarınızı alıyor. Vurarak engelleyebilirsiniz hırsızı. Verelim.
Etimiz bitti. Turşumuz bir de yanındaki sos da bitti. Hemen onları şey yapalım. Bu arada şu arkadaşlar şu, şu adam e, para vermiyor. Ona dikkat edin. Onun da üstüne vurunca zaten o da para verebiliyor. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Para veriyor. Bu da hırsızın arkadaşı galiba. Para şey yapıyor. Yiyor, içiyor, para vermiyor. Böyle bir şey mi var değil mi arkadaşlar? Böyle yapıyorum. Şu iki tane koladan dolduralım. Paralarımızı alalım hırsız almadan. Ay patatesim bitecek. Patates yapalım. Şöyle açma. Et de yapalım bir tane. Kola yapalım. Şu an dört tane dürüm gerekiyor. Ay ilk niye şey yaptım anlamadım. Patates doldurdum ilk. Ne verelim bir tane buna. Bir tane de sana. Ay bakın hırsız geldi. Para çoğalınca geliyor hırsız da. Böyle bir şey mi var ya? Bu nasıl bir oyun? Oyun güzel ama şu hırsız olmasa çok da iyi olacak. Bir tane kola dolduralım. Dolsun hemen. Evet verelim. Yine patates yapalım. Turşumuz ve e, sosumuz bitti. Hemen onları dolduralım. İki tane sana. Bir tane böyle. <coughs> Arkadaşlar gerçekten sesim çok kötü geliyor mu ya? Çok hastayım neredeyse. Sesim de kötü çıkıyor. Özür dilerim yani sizleri rahatsız ettiğim için.
Hasta halimle sizlere videolar çekiyorum. Siz de beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir tane kol, ay iki tane kola istemiş. Verelim. Şu amca da çok sinirlendi. Ona da verelim. Ay, ay, telefonum elimden düşüyordu. Hemen vereceğim. Hemen hemen sinirlenmeyin. Ay sinirleniyorlar ya. Hırsız da bir yandan geliyor. Ben, ben hangi birine koşsam diye. Yani hayretler içinde. Ne yapsam diyorum yani. kırk al, e, kırk beş saniyemiz kaldı. Aa, patates koydum. Neyse. Bir sana bir sana. Bak bu para isteyecek şimdi. Ay para vermeyecek. Para isteyecek diyorum ya. Bir tane daha. Hani şeyi koymuyorum ya. Paramı verir misin? yirmi saniyemiz kaldı. Bir tane de kola. Kaldı on beş saniye. Ay. Çok hızlanmam. Ay bir yandan hırsız geliyor bir yandan. Ben hangi birine yetişeyim arkadaşlar? Kaldı altı. Buna da verelim. Ona yetiştiremem. O yüzden veremeyeceğim. Evet arkadaşlar, benim oyunum bitti. Ne kadar e, para şey yapmışım bugün. E, bugün yüz, ay, <laughs> üç yüz kırk dört T L kazanmışım. E, ve yirmi iki müşteri gelmiş. Arkadaşlar evet, benim oyunum bu kadardı. Arkadaşlar hasta halinde gerçekten sizlere video çekiyorum. Kanalıma abone olup like atın ve yorumla, e, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.